Abi benim ayağım taraklı bu krampon bana olur mu demişsin? Olur kardeşim hatta bak şöyle göstereyim benim ayağım da taraklı. 아무드브 아비 브레입이야드브입 브레드, 나레드브레나뭐레드 브레드, 브레드, Çağlarım, Nereye gidiyorsun? Evet. Tamam, yarın gelecek misin? Evet. Tamam. Peki bizim yemekleri beğendin mi? Beğendim. Güzel miydi? Ben ateş yapmıştım. Ateş yaktım, evet. Ateş sevmiyor musun? Sevmiyorum. Yapmayayım ya artık ateş? Sen sevilmek mi istiyorsun? Tamam. Sen sevilmek mi istiyorsun? Sen sevilmek mi istiyorsun? <laughs> Sen çok <laughs> sattım. Bu ne ya? Osman paçı ver. Pati ver Osman. Aa verdi. verdi. Eğittim ya Orospu çocuğu yeri mi gösterdi orospu çocuğu? Orospu çocuğu yerime belli etti kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Son zamanlarda gençler arasında ateizmde bir artış var. Sence bunun sebebi ne? Öncelikle cevap vermem için ateizmin ne olduğunu bilmem lazım. Ateizm <laughs> inanmamak oluyor dinlere? İnanmamak oluyor. Mortal Kombat. Ne? <laughs> ne? Ben şöyleyim abi, ellerimi şöyle sallıyorum. Hani 8. sınıftayım, canım sıkılıyor ve şöyle durup elimi salladığımda şöyle arkaya doğru gidiyor tamam mı? Bir gün şöyle duruyorum yine. Evet. Ondan sonra elimi şöyle salladım. Ee. Ama aynı anda sallarken elimde şöyle sallıyorum. Şöyle sallıyorum. Bu Elimi salladım löp diye bir şey tuttum. Nasıl Ama yani? Ama iyi de bir şey tuttum. Sonra bir döndüm kızın kıçını avuçlamışım. <laughs> Benim adımı yolsuzluktan anarsan. Nooo. Peki cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm. Oo, tanımaz olur mu? Herkes birbirini tanıyacak. Evet. Mesela mesela çocuğumuzu göreceğiz orada. İhvanen ala sururin mütekabiliyin kardeşler halinde. Hatta şunu diyor eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse kafir öldü cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak. Da o tamam, onlar aa. hiç, hiç bilmeyecek diyor çocuğum kendine. Ama bu sahtekarlık. Estağfurullah, ne olur mu? Öyle? Şimdi, ama bu hakikaten doğru de değil ya. Ama seni üzmemek için ne yapalım? Çocuğun ha, cehennemi ha? Hayır, sen kandırmak için <laughs> ya, seni sevindirmek için. tövbe <laughs> tövbe. <laughs> hey, hey, hey. Burası Katamaranların bölgesi. Kataman'ın bölgesinden gidiyorum ben o zaman. Base'imizi de biliyorlar. Onların base'e bir scout yollamak Arkadaşlar, lazım. Arkadaşlar bir dakika ben bir scout geliyorum çünkü her yerim tüy kafayı yiyeceğim. E. Atımı çaldı. bakar mısınız? Buyurun. Ben bir tane trezor alabilir miyim?

Oh! Şey dolar Dolar, molar yollarımızı kesmez. Onların doları var, bizim Allah'ımız var. Ya senin her yerin yaptırım olsa ne yazar ya? Hadi bakalım BBC, bunu da giz... Anta kavattırın ha. Ne oldu ya? Oren o Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın? Aaa, sıratıma su attı. Aa, inanılmaz. <laughs> Gerçekten. Hayır, Ay, al şu sıfırlaktı suratıma. Kedim korktum lan. mu kocim de namotteないし. Chion'da ro? Ana'nın name? Beyefendi, hangisini bana uygun gördünüz? Şunu sağa göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim. Çelek olmazsın bana gö gönderdiğin. Kralım bakalım. İbi bir ortadan Kıralım böl, mı? bir ortadan böl bakalım. benimkini bir böl. Ay. <laughs> Ay. Helal olsun çok güzelmiş. Bir de seninkini böl. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Benimkine acık çekidekli çıktı. Seninki biraz kartlaşmış. <laughs> <laughs> Ama benimkini yerde bırakma. <laughs> basarlar. <basarlak>. Allah'ım. <laughs> evet. Allah korusun. Basarlar, evet. basarlar. Evet abi. He. Şeninkiyle <laughs> benimki karıştı. Ay. Als ob nicht die Wiener und Türken schlucken. McNü vorstellen. Jetzt kommt auch noch halb Afrika. Ne diyor lan bu karı? Ağzını siktin orospusuna bak lan. Ya. Bu ya ne ya? Bu ne ya? <gülüyor> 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 Bir çekme kal gel. Şey, şey benim için benim için dans eder misin? dans ya. Baba vizyon doğru var ya ben. Esir alırım bak internet oyunu. Dedim ne oluyor oğlum ayrı yor... bon, bak ya bu 26 saat uyumuş adamım oğlum bana lazım ne Bak cıkırla çıkarım bak. La yandaki kim be hocam? Esir mi aldı? Cıkırla çıkarım çıkarın, Ay, bak. Atarım, bak. <laughs> İki tane patlattım mıydı vallahi? Kendini dışkaf kafa hastanede olur. Ben burada özgür irademle yatıyorum la, hayırdır lan? Özgür irademle. Yine mi güzelsin ya? Teşekkür ederim, ben her zaman... Ben her zaman güzelim. Ben de zaman... Mi? Evet canlı. O. Seni... Ayıp be, ayıp be! Bu ne? Papaşka bisküvi. Allah'ım. Allah'ım. Vallahi günahlarımdan aranacağım. Hatça gideceğim. Allah belamı versin, hatça gideceğim. Vallahi hatça gideceğim. Hatça gideceğim. Hatça gideceğim. Vallahi hatça gideceğim.